Merhaba. Bugünkü konumuz periyodik tablo. Evet, o okuldaki duvarlarda asılı duran, ilk bakışta biraz korkutucu görünen çizelge. Ama merak etmeyin, bugün onun bütün şifrelerini birlikte kıracağız ve onu kimya dünyasında kaybolmamanız için kullanışlı, basit bir haritaya dönüştüreceğiz. Hazır mısınız? Şimdi şu tabloya bir bakın. Biliyorum, ilk bakışta biraz göz korkutucu değil mi? Sanki böyle bir sürü kutucuktan oluşan kocaman bir ızgara ve içinde sizin asla çözemeyeceğiniz gizemli bir sır saklıyor gibi duruyor. Ama işin aslı ne biliyor musunuz? Hiç de öyle bir sır falan yok ortada. Sadece kurallarını bilmek gerekiyor. İşte biz de bugün tam olarak bunu yapacağız. Gelin bu tablonun aslında ne kadar basit ve mantıklı bir düzeni olduğunu adım adım görelim. Peki, ilk yapmamız gereken şey ne? Bakış açımızı değiştirmek. Ona artık sıkıcı bir tablo gibi bakmayalım. Onun yerine bütün elementlerin yaşadığı dev bir şehrin haritası gibi düşünelim. Kulağa daha ilginç geliyor değil mi? Ee, her haritanın bir kuralı, bir düzeni vardır. İşte bizim bu element şehrimizde de durum aynı. Yatay sıralar, yani soldan sağa gidenler şehrin sokakları gibi, biz bunlara periyot diyoruz. Dikey sütunlar, yani yukarıdan aşağı inenler ise caddeler. Bunların adı da grup. Ve işin en güzel yanı ne? Aynı caddede, yani aynı grupta oturan elementler birbirine çok benzeyen kafa dengi komşular gibidir. Huyları, karakterleri neredeyse aynıdır. Güzel. Şehrin planını anladık. Peki diyelim ki bir elementi bulmak istiyoruz. Onun bu devasa haritadaki tam adresini nasıl tespit edeceğiz? Aslında tek ihtiyacımız olan şey o elementin kimliği, yani atom numarası. Bakın, bu iş sadece üç basit adımdan ibaret. Gelin bunu bir örnekle, mesela atom numarası on bir olan sodyumla yapalım. İlk adım, elektronları katmanlarına yani yörüngelerine yerleştiriyoruz. Sodyumun on bir elektronu var ya, ilk yörüngeye iki, ikincisine sekiz tane sığıyor. Geriye ne kaldı? bir. Onu da üçüncü yörüngeye koyuyoruz. Yani dizilimimiz iki, sekiz, bir oldu. İkinci adım, periyodunu bulmak için kaç tane katmanımız olduğuna bakıyoruz. üç tane var değil mi? Demek ki sodyum üçüncü periyotta. Son adım, yani grup numarası içinse en dıştaki katmana bakıyoruz. Orada kaç elektron var? Sadece bir tane. İşte bu da onun bir A grubunda olduğunu gösteriyor. Gördünüz mü? Adresi bulduk bile. Üçüncü periyot bir A grubu. İşte bu sistemin en güzel yanı da bu. Her element için tıkır tıkır işliyor. Mesela bakın, kalsiyum, atom numarası yirmi. Dizilimi iki, sekiz, sekiz, iki. Kaç katman var? dört. O zaman dördüncü periyot. Son katmanda kaç elektron var? iki. O da iki A grubu demek. Ya klor, atom numarası on yedi. Dizilimi iki, sekiz, yedi. üç katman yani üçüncü periyot. Son katmanda yedi elektron yani yedi A grubu. Gördünüz mü? Sistem her seferinde kusursuz çalışıyor. Haritayı okumayı öğrendik, adres bulmayı da çözdük. E o zaman ne duruyoruz? Hadi gelin bu şehrin sakinleriyle, yani element aileleriyle tanışalım. İlk durağımız şehrin sol tarafında yaşayan en meşhur ailelerden biri metaller.
İşte karşınızda bir A grubu, namı diğer alkali metaller. Bunlar periyodik tablonun en hareketli, en yerinde duramayan, yani en aktif metalleri. Peki bu metalleri bu kadar aktif yapan şey ne? Bütün olaylar en dış yörüngelerindeki o tek başına kalmış elektron. O elektrondan o kadar çok kurtulmak istiyorlar ki, yani kararlı hale gelmek için çaresizce onu birine vermeye çalışıyorlar. İşte bu verme arzusu onları aşırı reaktif yapıyor. O bir elektronu verdiklerinde de pozitif, yani artı bir yüklü iyonlara dönüşüyorlar. Yani aşırı reaktif derken neyi kastediyoruz? Bakın, tecrübeli kimya hocası Celal Hoca ne diyor? Sodyum o kadar reaktif ki elinizdeki telle, havadaki nemle bile tepkimeye girip patlayabilirmiş. İşte bu onların o elektrondan kurtulma arzusunun ne kadar şiddetli olduğunu gösteren müthiş bir örnek. Hemen yan komşuları iki A grubundaki toprak alkali metaller de oldukça aktif. Onların derdi de dışarıdaki iki elektrondan kurtulmak. Ama tabii bir elektronu vermekle iki elektronu vermek aynı şey değil. İki tanesini vermek biraz daha zahmetli olduğu için bir A'daki komşuları kadar çılgın reaktif değiller. Biraz daha sakinler diyelim. Tamam, metalleri gördük. Şimdi haritanın öbür ucuna, tam karşı yakaya bir yolculuk yapalım ve karakter olarak metallerin tam zıttı bir aileyle tanışalım, ametaller. İşte burası yedi A grubunun mahallesi, halojenler. Şöyle düşünün, alkali metaller metallerin en aktifi ise halojenler de ametallerin en aktifi. Yani kendi liglerinin şampiyonları. Peki bunların derdi ne? Onların da bütün olayı son yörüngelerindeki yedi elektron. O yörüngeyi sekize tamamlamak, yani tam dolu hale getirmek için sadece bir elektrona ihtiyaçları var. Ve o bir elektronu bulup kapmak için yapmayacakları şey yok. İşte bu alma hırsı onları da inanılmaz reaktif yapıyor. O bir elektronu aldıklarında da negatif, yani eksi bir yüklü iyonlara dönüşüyorlar. İşte bakın, kimyanın en temel dinamiği tam olarak burada karşımıza çıkıyor. Bir tarafta bir elektronunu vermek için can atan bir A grubundaki alkali metaller, yani verenler, diğer taraftaysa o bir elektronu kapmak için her şeyi yapacak olan yedi A grubundaki halojenler, yani alanlar. Bütün kimyasal reaksiyonların temelindeki bu al-ver dansı, bu itme çekme kuvveti aslında. Peki, biri vermek için çırpınıyor, diğeri almak için. Bütün bu koşuşturmanın amacı ne? Neden bu kadar uğraşıyorlar? Cevap basit. Hepsi sekiz A grubundaki komşuları gibi olmak istiyor. Karşınızda periyodik tablonun en havalı, en cool grubu sekiz A, yani soygazlar. Onlar kimseye bulaşmazlar, kimseyle işleri olmaz. Tamamen kararlı, dengeli ve hmm, umursamazlar. Mahallenin ağır abileri gibi düşünün.
Peki onları bu kadar özel, bu kadar havalı yapan sır mı ne? Sırları çok basit. En dıştaki elektron katmanları ağzına kadar dolu. Ne elektron vermeye ihtiyaçları var, ne de almaya. Mükemmel bir denge ve kararlılık içindeler. Bu yüzden de neredeyse hiçbir şeyle tepkimeye girmiyorlar. İşte diğer bütün elementlerin ulaşmaya çalıştığı o zen hali, o mükemmel kararlılık durumu tam olarak bu. Yani sonuç olarak şunu unutmayın. Periyodik tablo ezberlenmesi gereken anlamsız bir rakamlar ve harfler yığını değil. Aslında o, her birinin kendine özgü karakteri, motivasyonu, arzuları olan elementlerin hikayesidir. Ve siz bir elementin neden o şekilde davrandığını anladığınız an, işte o an kimyanın dilini konuşmaya başlarsınız.